Onun en büyük devrimlerinden biri kadınlara verdiği değerdi. bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Medeni Kanun ile kadınlar ve erkekler miras, boşanma ve mülkiyet konularında eşit hale geldi. bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerinde kadınlara seçme hakkı tanındı. bin dokuz yüz otuz dörtte ise kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verildi. O bu adımları şöyle taçlandırdı. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Bu söz yalnızca bir övgü değil, Türk kadının kaderini değiştiren bir devrim çağrısıydı. Atatürk yalnızca siyasi değil, kültürel devrimler de yaptı. bin dokuz yüz yirmi sekizde harf inkılabı ile Arap alfabesi yerine Latin harflerini getirdi. Çünkü halkın okumasını, öğrenmesini, çağdaş uygarlığa katılmasını istiyordu. Ama o bununla yetinmedi. Halkının inandığı kitabı anlamasını istedi. bin dokuz yüz yirmi beşte Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye çevrilmesini başlattı. Onun amacı dine müdahale değildi. O şöyle diyordu: Türk milleti inandığı kitabı anlamalıdır. Bu bir din meselesi değil, bir dil meselesidir. Bu çalışmalar sonucunda on binlerce Kur'an Türkçe olarak basıldı ve tüm masrafları bizzat Mustafa Kemal'in cebinden karşılandı. Çünkü o halkının inancını bilinçle yaşamasını istiyordu. Atatürk cehaleti bir milletin en büyük düşmanı olarak görüyordu. Halk evlerini, köy enstitülerinin temelini, yeni okulları açtırdı. Çünkü ona göre kurtuluşun anahtarı eğitimdi. Sanatı ise milletin damarlarından biri sayıyordu. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur diyordu. Manastır yıllarından beri şiire, edebiyata ilgi duymuştu. Cephede bile yanında kitap taşıyan bir liderdi. Binlerce kitabı vardı. Okuduklarını not eder, altını çizerdi. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanını yanından hiç ayırmazdı. Matematiğe olan ilgisini de geometri kitabı yazarak halka aktardı. Bir gün Yalova'da köşkü inşa ettirirken bahçedeki bir ağaç yapıya engel oldu. Paşalar keselim dediler. Atatürk'ün cevabı netti. Hayır, ağacı kesmeyelim, köşkü kaydırın. O doğaya, yaşama, hayvanlara derin bir saygıyla bakıyordu. Kurban kesilmesine dahi karşı çıkar, bunun yerine törenlerde hayvanların korunmasını isterdi. Köpeği Fox'u, atlarını, doğayı candan severdi. Atatürk yaptığı tüm değişimlere bir temel oluşturdu. Cumhuriyet'in altı temel ilkesi: Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, devletçilik, laiklik, inkılapçılık. Bu ilkeler Türkiye Cumhuriyeti'nin pusulasıydı. O, bunları yalnızca kendi dönemi için değil, gelecekteki nesiller için de bıraktı.